Hadi be kanki. Horozun sesi. Dur, masum mu geldi bana? Masum vallahi geldi. Dur hadi be. Heh. Açıldı. Oğlum horoz bir dur. Tamam. Kankim katil sen bence değilsin ama. Şüphelenmekte fayda var. Ben şuraya anam. Katil misin? Dur oğlum şuraya çekeceğim. Oğlum ne oluyor ya? Hiçbir şey anlayamadım bu arada. Hiçbir şey anlayamadım. Dur biz şeye girelim yayına. Lan. Bu niye